Hello! Gen Z'nin 6. sezon 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar ve bu bölümde gördüğünüz üzere vampir köylü oynayacağız ve ben de oyunun ruhunu yansıtmak için ona uygun kostümler giydim. Bu gördüğünüz Berkcan'ın kostümü. Diğerlerininki nasıl olacak şimdiden merak ettiğinizi biliyorum. Hemen videoya geçeceğiz ama onun öncesinde size bir haberim var. Eğer bu bölüme bir hafta içerisinde en az 100.000 beğeni gelirse ne yapıyoruz? Vampir köylü gerçekten bir köyde oynuyoruz. Üstelik tüm karakterlerimle. Aynen öyle, yanlış duymadınız. O yüzden bence ikinci versiyonu için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir haftada şunu 100.000 beğeni yapalım. Ve tabii ki 7 milyon için artık şu kanalıma da ya, bir abone olursanız çok sevinirim. O zaman hazırsanız size hemen bölüme ışınlıyorum. 3, 2, 1, geç!
Ya Aysel abartma abartma, bir çeyrek götürseydik yeterdik. Tama ne gerek vardı?
Ne abartması canım? Yakın akrabamız o bizim. Tabii ki tam altın götüreceğiz.
Anne.
Kız Mine söyle şu babana bak, yine cimriliği tuttu bunun. Haddin çocuğu olmuş altın götüreceğiz, çeyrek götür diyor. Olur mu öyle şey canım? Tam götüreceğiz.
<laughs> Yani ben hiç sizin tartışmalarınıza karışamam. Sonra suç bana patlıyor.
Aman bu senin anan var ya, her yere dağıtıyor paraları.
Hayır, senin de şu cimriliğinden gına geldi hadi.
<laughs> Ama ben bir şey soracaktım.
Bizde mi gelecek?
Yok yok. Şimdi siz gidiyorsunuz ya, kaç saat gelmeyeceksiniz?
Trafiğe bağlı ama akşamüstü 9-10 gibi gelmiş oluruz.
Süper süper.
Neymiş süper olan? Çıkar ağzındaki baklayı, çıkar.
Anneciğim şimdi bizim sınav senemiz zaten biliyorsun. Bu yüzden harika bir şey planladım ve ekiple günü çok iyi değerlendirip ders çalışalım dedim.
Bak sen bak, inanalım mı?
Anneciğim inan tabii ki, bak kitaplarım bile hazır.
Ya ne bunlar sürekli bizim eve gelip duruyorlar? Evleri yok mu kızım bunların?
Baba ya en son geçen sene geldiler zaten.
Ailelerin haberi var mı?
Evet, hepsi izin verdi. Siz hariç, yani siz de izin verirsiniz diye tahmin ediyorum.
Uslu duracaksınız, ders çalışacaksınız.
Aysel sen bizim komşuya haber ver de ara ara kontrol etsin bunları. Hadi kızım görüşürüz.
Baba ne alaka? Anne arama lütfen.
Ne oldu ne oldu, ders çalışacaksınız ya hani. Arayacağım, kontrol ettireceğim tabii, ne yaptıracağım? Alo Ayşe. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Hadi görüşürüz kız yine bak.
Peki görüşürüz.
Ne olacak söyleyeyim. Ayşe'cim bak şimdi bizimkiler ders çalışacakmış. Sen de tabii.
Yes, yes.
Selam
Selam.
Selam.
girlie.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu sefer yemekler benden.
Nerede çalışacağız? Çantam birazcık ağır da. Sizin evinizmiş gibi salona geçin.
Geldim geldim. Geç kalmadım değil mi?
Sen <laughs> neler getirdin Bekir?
İstemeyeceğiniz kadar kutu oyunu.
Evet istemiyoruz. Çünkü bugün ders çalışmaya geldik değil mi? Berkcan. Sudenaz. Tatlım yani tabii ki çalışacağız. Sonuçta üniversite sınavımız var. O zaman neden projeksiyon, bilgisayar ve daha da saçması bakım malzemelerini getirdin? Bir de üstüne üstlük hoparlör getirmişsin.
Görüyor musunuz? Yine başladı şov yapmaya. Bunları da getirdim Berra. Hadi ya çıkarın şu kitaplarınızı.
Kitap mı getirecektik?
Yok canım, notları avcunun içine yazıp öyle çalışacaksın.
Peki ama ben kalem de getirmedim ki.
Arkadaşlar bugün ders çalışırken moderasyonu Berra'ya bırakıyoruz. Kendisi bize ne anlatmak ister?
Hep bugünü beklemiştim. Ben hazırım. Umarım siz de hazırsınızdır.
Lan o kadar şeyi nereden buldun? Neyse sorgulamıyorum.
Şşş, sessizlik. Bugünkü konumuz üslü sayılar. Ay, matematik mi? Hiç benlik değil. Sessizlik dedim.
Oo, senden de bayağı despot bir öğretmen olurmuş.
Nereye? Tuvalete. Ben ders bitti demeden hiç kimse bir yere gidemez.
Hocam ama o kadar yemek aldık, bakın bari soğumasın. Hadi herkes alsın.
Ver kanka ver. Berra'cığım öğrencilerle uğraşmak kolay değil. Bence de önce bir yemek yiyelim. Sonra devam ederiz. Çok hızlı başladın.
Peki. Yani tamam. Kendimi birazcık fazla kaptırmışım. Ama çalışacağız. Size diyorum ya, çalışacağız değil mi?
Hı hı.
Abi bu ne? Ya ben size kaç kere margarita alın demedim mi? Benim ete karşı alerjim var. Ben vejetaryen artı veganım.
İşine gelince vegan oluyor. Berra sen en iyisi bana anlat.
Sonunda istekli biri. Şimdi üslü sayıların en temelinden başlıyoruz.
Bak sen bir onlara çalışıyorlar mı?
Dur dur bakayım abla. Yani bu durumda 4 üzeri 3 dediğimizde 4 çarpı 4 çarpı 4 yapıyorsun, anladın mı?
Anlatan sen olunca anlamamak
Tabii ki.
Bunlar vallahi ders çalışıyor gibi.
elde değil.
Allah Allah, öyle mi? Kaç kişiler?
5 kişiler. Yanlarında da kitaplar var. Kimdi o?
Kendisi meraklı komşumuz. Annem onu görevlendirdi ve ders çalışıyor muyuz diye tüm gün bizi kontrol edecekmiş.
Akrabaları bitti, bir de komşuları mı başladı? Bu aslında iyi bir şey. Sonuçta kontrol eden biri olunca ders çalışmak zorunda kalacaksınız.
Tamam, ara ara kontrol edersin.
Tamam abla, o iş bende.
Ve geldik günün eğlenceli anına. Seç beğen al.
Tabu.
Daha da iyisi Monopoly mi? Dalga geçiyorsunuz değil mi? Komşu bizi izlerken oyun mu oynayacağız? Yakalanırız.
Bir dakika, bir dakika. Şurada bir şey gördüm. Vampir köylü.
Vampir köylü.
Oynayalım mı dersiniz? Süper olur.
Evet evet.
Ders köylü mü olacağız?
Evet. Üstelik tam anlamıyla köylü.
Nasıl olacak o?
Benimle gelin.
Ders... Ya nereye? Çalışmayacaklarını biliyordum. Şaşırdık mı? Hayır. Beni de bekleyin.
Şimdi bir bakalım.
Ah evet, buradalar. Ve işte bunlar bizim köylü kıyafetlerimiz. Alın. Ay bunlar ne ya?
Oha! Klasik ceket mi?
Yani aslında tarzına uyuşuyor gibi. Vampir köylü oynuyorsak tam anlamıyla rollere girmeliyiz.
Bu dedenin yeleği deme sakın.
<laughs> Yani yorumsuz. Tamam, bu konsepti sevdim.
Nasıl? Kabul edin, yakışıklıyım.
Sudenaz, hadi çık. Asla! Hadi Sudenaz çık. Hadi Sudenaz çık da görelim seni.
Çık hadi, çık hadi, çık hadi, çık hadi.
Ay, abi şaka mı bu şu an ya? Üstündekiler çok demode. Neyse, hiçbir şey podyumda yürümeme engel olamaz. Bence çok yakıştı. Ben bu yeleği çıkarıyorum. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar yani sizce de yakışmadı mı? Yakıştı diyenler videoyu beğensin, yoksa çıkaracak yani, görüyorsunuz.
Evet, şu anda seyirci beğeni atarsa çıkaramazsın.
Ay, gerçekten şaka gibi ya.
Her neyse gençler. Hazırsanız oyuna başlama zamanı. Kurallar çok basit. İçimizden 3 kişi köylü, 1 kişi vampir, 1 kişi ise dedektif olacak. Gündüz vampir kimseye bir şey yapamaz. Fakat her 10 dakikada bir gece olacak ve herkes odalarına çekilecek.
Odaya yiyecek bir şeyler stoklayabilir miyiz?
Hayır. Ama odalara çekildiğimizde vampir bir kişiyi seçecek ve o kişiyi ısıracak. Isırılan kişiler elenecek. Ama köylüler ve dedektif vampirin kim olduğunu anlayabilirse vampir kaybedecek ve oyunu köylüler kazanacak.
Strateji oyunlarında her zaman bir numarayımdır. Başlayalım. Ben varken ancak sondan birinci olursun Berra. Ne? Ya bu ne ya? <laughs> Kesin köylü çıktı yani böyle tepki verdiğine göre. Ya da her zamanki gibi rol yapıyordur Drama Queen. Sana güvenmiyorum.
Kim köylü?
Ben. Maalesef ben de.
Sizce kim vampir, kim dedektif ve kim köylü? Tahminlerinizi yorumlara yazın. Bölüm sonu kim doğru bilmiş görelim. 10 dakika doldu. İlk geceye hazır mısınız?
Aa, yok yok yok. Gece hiç hazır değilim.
Çok geç. Kumandayı ayarladım. Tuşa bastığım an panjurlar kapanıp gece olacak ve otomatik olarak açıldığındaysa gündüz olacak. Ve şu anda gece oluyor köy halkı. Herkes odalarına girsin ve sakın çıkmasın.
Gece oldu köylüler. An itibariyle dağılıyoruz ve aramızdaki vampire yakalanmıyoruz.
Vampir köylü demişken bu kadar gotik bir şey yapacağımızı tahmin etmiyordum. Çok heyecanlı olacak.
Hadi dağılın.
Kaçtım ben, kaçtım.
Nereye saklansam ya? İlk bulunan olmayacağım. Bodrum'da beni asla bulamazlar. Vampir her kimse önce diğerlerini ısıracak. Burada da bir şey yok ki. Burası iyidir. Ay, burası Minişko'nun ailesinin odası değil mi ya? Birazcık küçük tabii. Benim annemlerinki daha büyük. Ama buraya kimse gelmez herhalde. Acaba ilk kim elenecek? Şimdiden sıkıldım ya. Bu ne böyle? 1800'lerdeki korku filmleri gibi dışarıdan dolunay yansıyor. Elimde de saçma sapan bir el feneri. Hadi elenin artık.
Mutfaktan da pizza aldım. Nereye girsem? Vampir ilk önce nereye girer ki? Merdivenden sonra ilk burası geliyor. O zaman buraya gireyim. Aa, burası Mine'nin odası. Ve masası var. Görüyorsunuz değil mi? Her koşulda pizza yiyebilirim. Aa, vampir geliyor, vampir geliyor lan. Bari pizzayı bitirip gelseydi. Kesin ben eğleneceğim değil mi? Yapmayın. Aa.
Berkcan, sen burada mıydın?
Bekir. Yoksa vampir sen misin?
Vampir sen misin? Hayır oğlum, ben değilim. Ama belki de sensindir.
Benden vampir mi olur ya? Ben burada pizza mı yiyorum?
Bilmem, genelde hiç beklenmeyen kişi oluyor. Lan oğlum bu panjurlar hani kapalıydı? Ne ara gece oldu 10 dakika içerisinde?
Doğru lan, mantık hatası. Neyse, kimin umurunda?
Senaryo gereği.
Beklenen cevabı verdim.
Sanırım vampir Berra'yı ısırdı. Hadi gel gidelim. Berra! Berra!
Aa, ölmüş mü? Ölmüş mü?
Berra! Berra uyan!
Berra'cığım diskalifiye mi oldun? Kıyamam sana.
Bu ne? Ya senaryo gereği bayılmak zorundayım. Vampir tarafından ısırıldım ve konuşmam yasak. Beni zorlamayın.
Sudenaz, niye bu kadar sevindin?
Berra'dan kurtulduğum için olabilir mi acaba? Birazcık çalıştırın. Sudenaz, Berra'dan bu kadar kurtulmak istediğine göre vampir sen olmalısın. Ne akıllısın sen. Keşke ama maalesef değilim.
Hiç inandırıcı değilsin.
Abi yalan mı söyleyeceğim? Değilim diyorum. Neden sana güvenelim ki? İyi, beni eleyin. Sonra da pişman olun çünkü oyunu kaybedeceksiniz.
Durun. Ben avcı dedektifim.
Dedektif mi?
Dedektif mi? Kanka ters.
Oylama yapmadan önce hepinizi sorgulayacağım. Sonra bir karar vereceğiz ve vampiri bulacağız.
Sen dedektif olacak son insansın.
Neden dedektif olacak son insan olduğumu düşündün? Yoksa beni sona bırakıp elenmemi sağlamak için mi vampir Naz?
Hayır, kafam normalde dedektifliğe basmaz da ondan.
Kırıcı. Ama mesleğimi yaparken alınganlık yok. Şimdi sana önemli 3 soru soracağım.
Sor, bekliyorum.
Söyle bakalım. En sevdiğin renk?
Dalga mı geçiyorsun? Köylü olsam bile pembe giyiyorum. Pembe.
Bir hayvan olmak istesen ne olurdun?
Abi niye bir hayvan olmak isteyeyim ya? Ne saçma sapan sorular.
Cevap ver. Yoksa vampir olduğun için sorulardan kaçıyor musun?
Tek boynuzlu pony. Gerçek olamayacak kadar ikonik.
Peki, son soru. En sevdiğin yemek ne?
%100 yağsız salata.
Sıradaki.
Hayatımda gördüğüm en vasıfsız dedektif sensin.
Oha lan. <laughs> Ambiyansa bak. 2 dakikada odayı ne hale getirmişsin?
En sevdiğin rengi söyle.
Kanka ne alaka?
Soruma cevap verin beyefendi.
Koyu mavi.
Bir hayvan olmak istesen ne olurdun?
%100 aslan. Ormanların kralından daha havalısı olamazdı.
En sevdiğin yemek.
Tavuk pilav vazgeçilmezimdir.
Sıradaki gelebilir.
Sorulardan ne anlayacaksa.
Dedektif Bey, dinliyorum.
En sevdiğin renk.
Lila.
Eğer bir hayvan olsaydın hangi hayvan olmak isterdin?
Açıkçası uçmak çok isterdim. O yüzden kanatlı herhangi bir şey olabilir. Kuş falan.
Peki en sevdiğin yemek ne?
Çiğ köfte.
Tüm yaptığım değerlendirmelerin sonucunda bence vampir Mine.
Ne mi? Ne? Ben mi?
Yok artık.
En sevdiğimiz yemeği sorarak vampir olup olmadığımızı anlayabileceğini mi sanıyorsun gerçekten? Evet, sorular hiç mantıklı değildi.
Hayır, mantıklıydı. Ancak vampirler çiğ et sever. Çiğ köfte de bir nevi çiğ et oluyor. Ayrıca yarasa gibi uçmak istediğini söyledin.
Saçmalama Berkcan ya. Çiğ köfte hepimizin sevebileceği bir şey. Ayrıca ben yarasa falan demedim. Kuş dedim arkadaşlar.
Sizi bilmem ama ben oyumu Mine'den yana kullanıyorum.
Ben Ebubekir diyorum.
Ben Sudenaz. Bence de vampir Sudenaz. Bu durumda 2 oy Sudenaz'a gittiği için Sudenaz elendi.
Ne? Ya abi siz gerçekten salaksınız.
Ne yani? Vampir değil miydin?
Hayır. Gördün mü? <sighs> Neyse. Madem kaybettim vaktimi harcayamam. Ders mi çalışacaksın Sudenaz? Hayır tatlım, bakım yapacağım.
Köy halkı gece oldu. Herkes odalarına dalsın ve vampirden uzak dursun. Tabii vampir her kimse.
Bu sefer başka odaya girmem lazım ama. Umarım bu tur eğlenmem. Kimdi acaba vampir ya? Bekir miydi? Yok yok değildi. Eminim kesin Mine'ydi. O çiğ köfte sorusundan anladım zaten.
Berkcan olamaz. Ben de değilim. Bu durumda tek bir kişi kalıyor.
Doğru tahmin Ebubekir.
Vampir. Vampir sensin.
Ama bunu kimseye söyleyemeyeceksin ve oyunu ben kazanacağım.
Hayır, hayır, hayır!
Elendi biri. Ebubekir elendi kardeşim.
Ben bile eğlenirken olayları bu kadar dramatize etmemiştim.
Ah be! Ya gerçekten eğlendim. Nasıl tahmin edemedim?
Ebubekir Sıddık elendi ve bu durumda vampir tahmin ettiğim gibi Mine'ydi.
Aynen öyle. Ama sana kimse inanmadı. Ve tüm köylüleri elediğime göre oyunu ben kazandım.
Bu grupta kimse değerimi bilmiyor. İyi bir dedektif olduğumu anlamalıydınız.
Size söylemiştim. Böyle melek yüzlü şeytanlardan korkacaksınız.
Haklısın kardeşim. Bunlara hiçbir zaman güvenmemeliymişiz.
Bana mı dedi? Üstüme alınmıyorum.
Bu sefer vampir kazanmış olabilir. Ama bir sonraki seferde köylüler intikamını alacak.
Çok iyi bir fikrim var. Bu videoya bir hafta içerisinde en az 100.000 beğeni gelirse Vampir Köylü bizim köye gidip o şekilde çekiyoruz. Yani gerçek mekanda.
Evet, üstelik tüm karakterlerle. Efekan'dan Muzaffer'e, Hürdane'den Mert'e. Aklınıza kim gelirse.
Anlayacağınız kadro bomba.
İşte o video gerçekten efsane olur.
Bir sonrakinde kimsenin şansı olmayacak. Siz videoyu beğenin, gerisini bana bırakın.
Sonunda. Artık derse dönebilir miyiz? Sen ciddi misin? Evet, oyun bittiğine göre hadi çıkarın şunları. Bu arada isteyene kitap da verebilirim. Beyaz Kanatlı Vampir serisi Vampir Köylü oyunun ismine çok iyi gider. Gizem ve macera dolu bir isim. Bakabilir miyim? Tabii ki. Toplamda 3 set var ve ben de üçüncüdeyim. Erkan İşeri çok akıcı yazmış.
Oo, yani normalde çok fazla kitap okuma alışkanlığım yok ama belki bu sayede alışkanlıkla kazanırım ve götürebilir miyim?
Hayır, kitaplarım benim için ne kadar değerli biliyorsunuz. Ama tüm kitapçılarda ve kitap satan web sitelerinde bulabilirsiniz.
Ablam ben şimdi yine bir kontrol ediyorum, sen merak etme. Abla bunlar vallahi tüm gün ders çalışmışlar baksana. Emin misin? Vallahi hep oturmuşlar masada. Kaçtır kontrole geliyorum, hep böyleler.
Şşt, Berra. Hay Allah'ım.
Kendimi fark ettirmiyorum abla, merak etme.
Gerçekten saf ya bu kadın. <laughs>